1902'de doğdum. Doğduğum şehre dönmedim bir daha. Geriye dönmeyi sevmem. 3 yaşımda Halep'te paşa torunluğu ettim. 19'umda Moskova'da komünist üniversite öğrenciliği. 49'umda yine Moskova'da TSK Parti konukluğu. Ve 14'ümden beri şairlik ederim. Kimi insan otların, kimi insan balıkların çeşidini bilir. Ben ayrılıkların. Kimi insan ezbere sayar yıldızların adını. Ben hasretlerin. Hapislerde de yattım, büyük otellerde de. Açlık çektim, açlık grevi de içinde. Ve tatmadığım yemek yok gibidir. 30'umda asılmamı istediler. 48'imde barış madalyasının bana verilmesini. Verdiler de. 36'ımda yarım yılda geçtim 4 metrekare betonu. 59'umda 18 saatte uçtum Prag'dan Havana'ya. Lenin'i görmedim. Nöbet tuttum tabutunun başında 924'te. 961'de ziyaret ettiğim anıt kabri kitaplarıdır. Partimden koparmaya yeltendiler beni, sökmedi. Yakılan putların altında da ezilmedim. 951'de bir denizde genç bir arkadaşla yürüdüm üstüne ölümün. 52'de çatlak bir yürekle 4 ay sırt üstü bekledim ölümü. Sevdiğim kadınları deli gibi kıskandım. Şu kadarcık haset etmedim Şarlo'ya bile. Aldattım kadınlarımı. Konuşmadım arkasından dostlarımın. İçtim ama akşamcı olmadım. Hep alnımın teriyle çıkardım ekmek paramı ki ne mutlu bana. Başkasının hesabına utandım, yalan söyledim. Yalan söyledim başkasını üzmemek için. Ama durup dururken de yalan söyledim. Bindim trene, uçağa, otomobile. Çoğunluk binemiyor. Operaya gittim. Çoğunluk gidemiyor. Adını bile duymamış operanın. Çoğunluğun gittiği kimi yerlere de ben gitmedim 21'den beri. Camiye, kiliseye, tapınağa, havraya, büyücüye. Ama kahve falıma baktırdığım oldu. Yazılarım 30-40 dilde basılır. Türkiye'mde Türkçemle yasak. Kansere yakalanmadım daha. Yakalanmam da şart değil. Başbakan filan olacağım yok. Meraklısı da değilim bu işin. Bir de harbe girmedim hiç. Sığınaklara da inmedim gece yarıları. Yollara da düşmedim pike yapan uçakların altında. Ama sevdalandım 60'ıma yakın. Sözün kısası yoldaşlar, bugün Berlin'de kederden gebermekte olsam da insanca yaşadım diyebilirim.
Ve daha ne kadar yaşarım, başımdan neler geçer daha, kim bilir.